Süper değil mi? <laughs> Bunlar diyor. Ver bundan diyor. Bunu ver. Hangisini istiyorsun oğlum sen de?
Karar veremem ki.
Güzelmiş değil mi? <laughs>
Çok tatlısınız ya. Yok.
Wow! <laughs> İstedi. Onlardan bir tane al. Onu beğendiğini al. Çıkarsana. O yeşili beğendi. Şu kırmızı da güzelmiş.
Bu nasıl bak bu da güzelmiş. Tamam mı? Olur mu sana?
Kalk, kalk, kalk. Hangisini istiyorsun Utkucuğum?
Karar veremedi bir o.
Şu sarı da güzelmiş.
Bu şeyle. O olmaz. Onlar olmaz. Ya bak bu nasıl? Bu olur mu?
Şu iyi şu.
Hı?
Şu.
Bu mu?
Şu. Yalnız kamyon var.
Ama bir sürü ıvır zıvırı var da.
Beğendin mi Utku?
Bunun çok ıvır zıvırı var bir o. Kopacak çok parçası var.
E, hepsini öyle.
Yok, şunların şu büyük parçalarını öyle değil.
Şu da iyi bak. Şu yarış arabası da güzelmiş. <laughs> Burası cennet gibi bir yermiş.
Bilmiyorum.
Şunlar da olabilir bak. Bak şu uçaklar nasıl Utku?
Şunlar nasıl?
Yok ondan.
Yükseklerde biraz. Hayırlı olsun. <laughs>
E, herhalde erkek adam.
Senesi yani. Suratı nasıl?
Çok mutlu da şu oyuncaklardan birisini
Kurusu çekiyor musun? Almak istiyor. Evet, bu yeşili istiyor ya.
verelim yoksa birazdan
Bu yeşili alalım. Al, al bunu alalım.
şu yeşil ister misin Utku?
Hadi Utku. Bunu alalım mı sana? Bunu ister misin?
Hı. Hadi bunu alıp gidelim. Gel.
Seç. Hangisi seç?
Bu senin olsun. Olur mu? Bunu sana alayım mı? Baba alsın mı bunu sana? Baba bunu sana alsın mı?
İster misin? O senin olsun mu?
Yoksa başka birini ister.
Bak şu var Utku.
Bunu da alabilirsin.
İstersen şunu al.
Bunu da alabilirsin.
Bak şu da olabilir, o da. Hangisini istersen.
Hangisini istiyorsun? Bu mu bu mu?
Şunu istiyor.
Bunu mu? Mavi mi istiyorsun? O açık bir şey arıyor bence.
Onu aç.
Bunu mu istiyorsun oğlum?
Onu aç da onu verelim.
Hangisi?
Onu beğendi beğendi.
Ay düşecek biraz.